Merhaba değerli izleyenlerim. Burası Aydın Merkez. Aydın Merkez'den sizleri dokuz dönüm arsa içerisinde bir müstakil ev tanıtacağım değerli arkadaşlar. Evet, dokuz dönüm arsa içerisinde dört yıllık yeni bir bina müstakil ev tanıtacağım değerli arkadaşlar. Bulunduğumuz konum olarak Aydın Merkez Umurlu'dayız değerli arkadaşlar. Burası Umurlu'ya bitişik nizam Emirdoğan Mahallesi. Evet, yanlış duymadınız. Aydın Merkez Mahallesi Umurlu Emirdoğan Mahallesi'nde bir müstakil ev tanıtacağım arkadaşlar. dokuz dönüm arsa içerisinde fiyatımız gayet uygun. Şu anda mahalle içerisinde köy hayatı diyeyim dediğimiz bütün bitkilerin, meyvelerin, zeytinlikleri yetiştiririz arkadaşlar. Şu anda sokaktan başladık. Bulunduğumuz yerde sol tarafımızda camisi, sağ tarafında okulu. Burada akla gelmedik her türlü meyve bahçemizde mevcut değerli arkadaşlar. Aydın merkeze beş kilometre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Bak, Aydın Merkez Mahallesi Umurlu. Şu anda Umurlu'dayız değerli arkadaşlar. Hep beraber devam edelim. Umut traktörü yazsana, sesini kes. Hep sağa sola şöyle bir şekilde. Evet arkadaşlar, burası okul dedik. Burası köy hayatı, doğal yaşam. Sizlere burada bugün bir müstakil ev tanıtacağız. dokuz dönüm arsa içerisinde değerli izleyenlerim. Evet, aracımızla arsamızın içerisine giriyoruz değerli arkadaşlar. Araç giren bir yer. İçerisinde ceviz, akla gelmeyen sayamayacağım. Bütün meyve ağaçları mevcut değerli izleyenlerim. Evet, bak, yirmi yıllık ceviz ağacı, nar ağacı, portakal ağacı, ıhlamur ağacı, cennet meyvesi dediğimiz bu var. Muşmula dediğimiz yedi veren meyve ağaçları. Burası arkadaşlar villa tipi olan triplex bir evimiz. Dışarıdan gösteriyoruz. İçini de gezdireceğim sizleri. Evet, içerisinde arkadaşlar kalorifer sistemi hazır. Elektriği, suyu, her şeysi, iskanı, her şeysi bütün kanunu olarak var arkadaşlar.
Evet, görmüş olduğumuz ceviz, nar, zeytin, ılhamur, portakal, limon, gülle, erikler, yedi veren dediğimiz bu ağaçlar arkadaşlar. Burası villamızın giriş yerisi, alt katı kalorifer kazanı, kilerler. Burası aracımızı park etmiş olduğumuz yer değerli arkadaşlar. Görüyorum, şöyle bahçeli gösterelim. dokuz dönüm dedik çünkü. dokuz dönüm olan yeri izleyicilerimiz görsün. Evet arkadaşlar. Şimdi bahçemizi buradan girdik içerisine. Evet, portakal ağaçları biraz susuz kalmış. Bulunduğumuz yerde arkadaşlar kanal suyu var. Evet, baraj suyu var. Artizyen var. Şebeke suyu var. Elektriği var. Yani sözümün özü e, her şey burada yasal olmayan kanuni olarak bütün resmi belgeleri, suyu, elektriği, her şey mevcut değerli arkadaşlar. Zeytin ağaçlarımızın adedini söyleyeyim. Toplam yüz altmış beş adet zeytin ağacı var arkadaşlar. Yarısı gemlik tipi, bu gördüğümüz gemlik tipi. İlerisini geçtiğimiz zaman Selçuk zeytini. Yıllık burada arkadaşlar on on iki ton zeytin veren bir yer. Yani beşte bir verse yıllık iki ton zeytinyağı alabileceğimiz bir yer arkadaşlar. Bilinçli olarak konuşuyorum. Biz Aydınlıyız, zeytinciyiz, üreticiyiz kendimiz. Onun için bunu doğru bilgiler sizlere veriyorum arkadaşlar. Böyle bahçemize devam edelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğumuz gibi bu zeytinler Selçuk cinsi zeytin dediğimiz zeytinler. Arka kısmı geldiğimiz bahçenin orası gemlik cinsi, bu tarafı Selçuk cinsi zeytin, portakal, mandalina, limon, her türlü meyve var arkadaşlar burası. Tam bak düz bir arazi, sulak arazi. Baraj suyu, kanal var dedik. Artizyen var. Artı belediye şebeke suyu var. Burası mahalle içerisinde. Doğal yaşam bir yer değerli arkadaşlar. Fiyatını söyleyeceğim. Fiyatı çok çok uygun değerli izleyenlerim.
Bakın değerli izleyenlerim, zeytinlerimiz şu anda olmuş. Tam bir kırmalık. Selçuk cinsi zeytin. Zeytin işlemesi burada oldukça kolay. Düz arazi. Merdiveni kuralım. Şu anda zaten zeytin dökme makinelerden mevcut değerli arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar da bunu yapabilir. Bakın arkadaşlar. Gerçekten şahane bir yer. Fiyatı çok çok uygun. Müstakil ev fiyatını veriyoruz buraya. Evet, bir müstakil ev fiyatını veriyoruz. dokuz dönüm arsa içerisinde satış evraklarında hiçbir eksiği asla yok. Hani derler ya, tapu para, aynen bu şekilde arkadaşlar. Aynı zamanda buraya kredi kullanmak isteyen arkadaşlarımız kredi de kullanabilir. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Bakın burada elma ağacı var. Erik ağacı var. Nar ağacı, zeytin, her türlü meyve var arkadaşlar. Aynı zamanda sağ tarafta kayısı da var. Benim gözden kaçırdığım incir, zeytin hepsi mevcut değerli arkadaşlar. Bak bu tarafta armut ağaçları da var arkadaşlar. Evet, çam fıstığı ağacı da var arkadaşlar. Oğlum çevresini şöyle göster. Tamamen düzlük bir arazi arkadaşlar. Ne dedik? Aydın merkeze beş kilometre mesafe, Umurlu'dayız değerli arkadaşlar. Evet, Umurlu'dayız. Bakın gelecekte arsa düşünen, doğa yaşam düşünen güzel bir yer. Bir müstakil ev fiyatına burayı veriyoruz. İçerisinde dört yıllık müstakil yeri yapı evimiz var değerli arkadaşlar. Evimizde göstereceğiz. Tarlamızı hep birlikte arsamızı görüyoruz. Şuradaki armut da arkadaşlar, başında yığılı armut var şu an itibariyle. Arkadaşlar bak, görmüş olduğumuz boru artizyan borusu. Yer altından burada otuz metreden su çıkan bir yer değerli izleyenlerim. Bak söylemiş olduğum gibi dokuz dönüm tertemiz satışa hazır bir yer arkadaşlar. Her şey var burada. Her türlü meyve var. Şehirden bunalan, temiz hava isteyen arkadaşlarıma, müşterilerime burada Alman'ı Kıyı Ege'de yerleşmenizi tavsiye ederim. Buranın halkı, yerli halkı, karma halk asla yok. Misafirperverdir diğer arkadaşlar. Aydın halkı ekmek sorar, sorana sofrasını davet eder. Bizler böyle kişiyiz. Çevresi de böyle kişi arkadaşlar.
Bakın her türlü şey var burada. Bitki, meyve, zepse. Hatta birazdan temiz otu toplayacağız arkadaşlar. Evet, aralarında temiz otu da dolu, armut da dolu. Bütün meyveler var arkadaşlar. Değerli izleyenlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evimiz triplex ev dedik. Alt katı, kalorifer kazanı, kiler, araç, otopark yeri, fazla araç ve gereçlerimiz. Bu yan tarafımız arkadaşlar yine oğlum şöyle dön. Şurası kocaman bir köy yerinde kullanabileceğiniz ahır diyelim, dam diyelim, kiler diyelim. Ne için işletme kurun, ticari olarak ne yaparsanız yapın. Burası köy içi bir yer değerli arkadaşlar. Şöyle gidelim. Evimizin bahçesini detaylı olarak görelim arkadaşlar. Bakın. Eski altmışlı ellili bak altmışlı ellili yıllarda kullandığımız kara saban dahi var burada arkadaşlar. Öküzler çekerdi bunu, atlar çekerdi. Bakın. Burası tamamen bu arsa içerisinde portakal, aklınıza gelemeyecek bin bir türlü meyve var arkadaşlar. Burası Ege'nin cenneti. Cennet gibi yerde yaşamak isteyen arkadaşlarımıza bu dört yıllık triplex evimizi dokuz dönüm arazisi arsasıyla beraber satış gerçekleştiriyoruz. Burası geniş bir veranda. Verandadan çıktığımız zaman zepseniz dikin, meyvenizi zaten oldukça yeterlice var. Toplam iki yüz otuz ağaç var çeşitli arkadaşlar. Ne dedik? Baraj sulama kanalı var, artizyanı var, şebeke suyu var, elektriği var. Hepsi kanunun nizamı yerinde arkadaşlar. Yasal olmayan bir şey yok. Evimize giriyoruz arkadaşlar. Burada gömme kardolapları, güzel bir hol. Burada aynası arkadaşlar. Sağımızdan başlayalım. Burada tuvaletleri, lavaboları. Burada arkadaşlar çamaşır makinesi, duşakabin. Burada arkadaşlar yatak odası. Yatak odamızın arkasında bak şeftali ağaçları, bahçemiz dahil olmak üzere izlemiş olduğumuz. Bahçe içerisinde, köy içerisinde uygun bir yer arkadaşlar. Fiyatını birazdan sizlere tekrar söyleyeceğim değerli arkadaşlar. Burası çocuk odası arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evin içinde oldukça biraz eşyası var. Şöyle biraz yardımcı olalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi açık mutfak, salon, ev sıfır yeni dört yıllık bina değerli arkadaşlar. Bu evi küçük gelen arkadaşlar büyütebilir. iki aile, üç aile, dört aile yeterli yeni bina. Sonuçta burası ikinci bir güney cephe verandamız değerli arkadaşlar. Balkon dediğimiz. Evet, aynı zamanda klima motorları, alt kat kalorifer tesisatları faal halde çalışıyor. Doğa harikası, mükemmel bir yer. Böyle bir yer ben hakikaten Aydın'da çok az gördüm. Bu arkadaşlar ihtiyaçtan dolayı buraya satıyorlar değerli izleyenlerim. Bakın şu görmüş olduğunuz arazi tamamen içerisinde. Hisse misse problem tapuda bir şey yok. Para tapu arkadaşlar. Şimdi fiyatını söyleyeyim değerli izleyenlerim. Fiyatı yedi milyon dokuz yüz bin T L, pazarlığımız var arkadaşlar. yedi milyon dokuz yüz bin T L fiyatı, pazarlığımız mevcut. Değerli izleyenler, ayrıca şunu söyleyeyim. Böyle bir bahçelerin dönümü burada bir buçuk milyon. Bu evin fiyatı arkadaşlar bugün için ölüsü üç milyon. Bak doğruya konuşalım. Bu evin fiyatı üç milyon. Ne dedik? Tarlanın dönümü, arazinin dönümü bir buçuk milyon. dokuz dönüm arkadaşlar burası. Bütün meyve içerisinde üçte bir fiyatını diyebilirim. Bak ben yarı fiyatını dedim. Üçte bir fiyatını burası. Pazarlığımız mevcut. Olumlu şekilde arkadaşlar. Evet, ben burada videomu sonlandırırken Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle biz varız. Sağ olun, var olun. Her şey gönlünüzce olsun. Bize yurt dışından, yurt içinden ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.